Merhaba. Dört yıl geçti üstünden ve bu dört yıl demokrasinin üstünden silindir gibi geçti. Maazallah, eğer darbe başarılı olsaydı başımıza neler gelecekti? Binlerce, on binlerce, yüz binlerce gözaltı, tutuklama, hapis, işkence. Devletin tüm kurumları bir hizbin eline geçecekti. Tek kişi diktatörlüğünü yaşayacaktık. Meclis muhtemelen göstermelik olarak devam edecek ama tüm kararları o tek başkan alacaktı. Ordu, polis ve muhtemelen iktidarın paramiliter güçlerinin astığı astık, kestiği kestik olacaktı. Yargı baştan aşağı tekrar yapılandırılacak. Liderin emirlerini uygulayan bir makineye dönecekti. Tüm medya kanalları, kimi mali baskılarla, kimi satın alınarak iktidarın sesi haline getirilecekti. RTÜK, PTİK, üniversiteler, TÜİK, TÜBİTAK hepsi iktidarın borazanı olacaktı. Kürtlere baskı daha da alenileşecek. Milletvekilleri, aktif kadroları hapsedilecek, belediyelerine kayyumlar atanacaktı. Başkana yapılan en ufak bir eleştiri hakaret sayılarak insanlar tweetleri nedeniyle tutuklanacaktı. Gazeteciler, yazarlar, insan hakları savunucularına yer açılsın diye gangsterler hapisten çıkarılacaktı. Hazinenin kefen parası denilen ihtiyat akçesinden işçilerin kıdem tazminatlarına, deprem bağışlarına varıncaya kadar nerede ne para varsa hazineye, yani başkanın tasarrufuna aktarılacaktı. Sonra, ya eğer on beş Temmuz başarılı olsaydı bütün bunlar olacaktı. Oh, iyi ki olmamış. Peki ne olmuş ki? Haftanın özetini komşu program Cogito'da duydunuz. İçişleri Bakanı Bay S S Süleyman Soylu yani açıkladı. on beş Temmuz iki bin on altıdan bu yana iki yüz seksen iki bin gözaltı, doksan dört bin tutuklama, toplam beş yüz doksan yedi bin kişiye işlem yapıldı. Şu anki içerideki hapis sayısı yirmi beş bin dokuz yüz on iki.
H D P'ye baskılar yine ilk sırada. Sadece pandemi döneminde on dört H D P'li belediye başkanına daha işten el çektirildi ve yerlerine kayyum atandı. H D P'nin seçilmiş altmış beş belediyesinin sayısı ona düştü. Diyarbakır Eş Başkanı Selçuk Mızraklı'nın dokuz yıl dört buçuk aylık hapis cezası istinaf tarafından onaylandı. Top Yargıtay'da, Mızraklı içeride. Salgının en yoğun yaşandığı üç buçuk ayda en az seksen dört kişi işkence ve kötü muameleye maruz kaldı. üç yüz seksen yedi kişi gözaltına alındı, doksan üç kişi tutuklandı. Çatışmalarda hayatını kaybedenlerin mezarları da parçalandı. En az on üç mezarlık defalarca tahrip edildi. iki yüz seksen iki cenazenin bir kaldırıma gömüldüğü ortaya çıktı. Cezaevlerinde maske, sıcak su, gıda, hijyen malzemelerine ulaşılamadı. üç ayda meclise gönderilen doksan üç fezlekenin seksen dördü H D P'li milletvekilleri hakkında. on dört Temmuz'da H D P'nin demokrasi buluşmaları kapsamında Ulucanlar Cezaevi önünde yapılmak istediği açıklamaya polis engel oldu. Merkez Yürütme Kurulu üyesi Veli Saçılık darp edilerek gözaltına alındı ve en son tutuklama dalgası on dört Temmuz'da geldi. Bu kez hedef açıkça Kürt kadın örgütlenmesi. Konuğumuz Diyarbakır Barosu ve Diyarbakır İ H D'den Avukat Gurbet Yavuz. Neler oluyor bölgede Gurbet Hanım? Hem son bilgileri hem yorumunuzu alabilir miyiz?
Bölgemizde zaten halihazırda çok fazla gözaltılar yaşanıyordu. Ancak son iki aydır bu katlanarak arttı ve yüzlerce gözaltı yapıldı. Bu gözaltılar içerisinde dikkat çekecek bir oranda kadın aktivist sayısı mevcut. Ve bu en son, yani Mayıs ayında alınan kişilere barış talepli eylemlere neden katıldıkları, kayyum protestoları, sekiz Mart'ı neden düzenledikleri gibi absürt sorular soruldu. Ve bu kişiler bayram sabahı, bayram sabahında tutuklanarak cezaevine yollandı. E şimdi baktık en sonda on dört Temmuz günü e, Diyarbakır'da yirmi üç, e, Antep'te de otuz üç kişi olmak üzere çoğunluğu kadın e, gözaltına alındı. E, ve edindiğimiz bilgiye göre Diyarbakır'da gözaltı e, süreleri dört gün uzatıldı. E, şu ana kadar sadece e, yetmiş yaşındaki Hayriye Türkekul annemiz e, adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Onun dışındaki e, arkadaşlarımız e, hala gözaltındalar.
E, şimdi Türkiye son e, dört yıldır gözle görülecek bir şekilde otoriter bir e, yönetim anlayışı hakim. on beş Temmuz darbe girişimi sonrasında e, bu baskılar giderek arttı ve çıkarılan K H K'lerle birlikte çok fazla kurum, e, sivil toplum örgütü, e, dernekler kapatıldı. Şimdi e, böylesi bir zamanda yaklaşık iki yıl önce e, bir grup kadın bir araya gelerek Rosa Kadın Derneği adında bir dernek kurdu Diyarbakır'da. Rosa Kadın Derneği çok hızlı örgütlendi ve kentte birçok üyesi bulunuyor. Ve çok fazla etkinlik, eylem ve farkındalık çalışmaları yaptı bu dernek. Sivil toplum örgütlerinde bulunan kadın komisyonları bir araya getirerek kadına yönelik şiddetle mücadele ağı adı altında bir ağ kuruldu Diyarbakır'da. Bu ağla birlikte çok sayıda kadına yönelik şiddet ve cinayet davaları da takip edildi. Şimdi biz bu süreçte, yani böyle bir örgütlenmenin olduğu bir süreçte bir de devlet tarafından İstanbul, kısaca İstanbul Sözleşmesi olarak bilinen bir sözleşme, kadına yönelik şiddetle mücadele ve bunun önlenmesine dair Avrupa Konseyi Sözleşmesi şeklinde bir sözleşme sürekli iktidar tarafından dile dolanılıyor ve bu son süreçte de kaldırılacağına dair birçok açıklama yapılıyor. Kadına yönelik şiddet ve çocuğa yönelik şiddetle birlikte bu sözleşme Türkiye'de de altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasa kabul edildi. Ancak zaten bu yasanın ve sözleşmenin maddeleri tam anlamıyla uygulanmadığı için şiddet artarak devam ediyordu. Ancak e, bu halde devletin bunu kaldırmak istemesi e, açıkçası biz kadın mücadelesine e, yönelik bir yıpratma e, eylemi şeklinde okuyoruz. Ve yine çocuk istismarı e, maddesini düzenleyen Türk Ceza Kanunu'nun yüz üçüncü maddesinde e, fail ve mağdur evlenirlerse eğer e, failin ceza almaması şeklinde bir düzenleme yapılacağı konuşuluyor. E, şimdi bu iki e, e, duruma karşı kadınlar e, çok güçlü bir şekilde tepkilerini dile getiriyorlar. Kentte ve Türkiye genelinde. E, bu e, muhalif e, ve şey e, örgütlü yapının e, gösterdiği tepkileri e, devlet, yani hükümet e, tabii ki olumlu karşılamıyor ve bunun önüne geçmek için e, çok yoğun e, emek ve mesai harcıyor.
Peki e, dosyaya gizlilik kararı konulmuş. Dolayısıyla bu ne anlama gelecek? Siz orada konuşulanları, yazılıp çizilenleri, sorguda neler sorulduğunu filan Açıklayamayacaksınız bilseniz bile. Doğru mu?
Evet, ne yazık ki e, bu kısıtlılık kararları çok yoğun bir şekilde uygulanıyor. Özellikle bu tür toplumsal e, muhalefete karşı. E, böylesi kısıtlama kararlarında ne yazık ki avukatın dosyaya erişimi mümkün olmuyor e, ve savunma da yapamıyor, savunma geliştiremiyor. Ancak ifade sırasında ya da sorgu sırasında e, hakimin, savcının ya da polisin verdiği bilgiye dayanarak bazı şeyler öğrenilebiliyor. E, bildiğiniz gibi bu da aslında adil yargılanma hakkını, yani savunma hakkını engellediği için adil yargılanma hakkını da ihlal ediyor. Ve bu kısıtlama kararlarına karşı daha sonrasında yapılan itirazlar da hiçbir şekilde e, olumlu sonuçlanmıyor, değerlendirilmiyor hatta ve aylarca bazen yıllarca süren kısıtlama kararlarıyla karşı karşıya kalıyoruz.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz. Şöyle özetlesem doğru mu? Diyarbakır'da otuz, diğer illerde yine otuz civarında olmak üzere İnsan şu anda gözaltında. Çok teşekkürler. Kolay gelsin hepinize. Anayasa Mahkemesi on dört Temmuz'da yayınladığı bir kararında ilk kez Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin bir kararını tanımadı. Türk hukukundaki kanun hükümlerinin anlamlandırılmasında ve yorumlandırılmasında Türk mahkemeleri Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne göre çok daha iyi konumdadır buyurdu. Hukukçular haklı olarak tepkili. Akın Atalay, Anayasa Mahkemesi de mevcut hukuksuzluk çarkına bağlılığını bugünkü kararıyla ilan etmiş demiş. Kerem Altıparmak, Anayasa Mahkemesi ilk kez bu kadar net Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi içtihatını tanımadığını ifade ediyor. Üstüne üstlük çok çarpık gerekçelerle. Anayasa Mahkemesi'nin gerekçesi kabul edilirse Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin hiçbir ulusal yasayı yasallık ilkesi açısından incelemesi mümkün olmaz diyor. Artık siz bekleyin. İmam Anayasa Mahkemesi böyle derse cemaat ne yapmaz ki?
Sıradaki. Amca yanlış yere geldin galiba. Hakim savcı seçme imtihanının mülakat yeri burası.
E, tamam efendim, ben de onun için geldim. Bakın dosyama. Yazılıda çok iyi puan tutturdum.
Allah Allah, bu dosya senin mi yani? Adın Şener Yurdatapan mı?
Evet efendim, benim.
Ne biçim soyadı bu?
E, soyadı işte. Dedem Çanakkale Kurtuluş Savaşı filan kuşağından böyle bir soyadı almış.
Dayı Allah'tan başkasına tapılmaz.
Ya hukuk fakültesi dört yıl, bir de staj diyelim beş. Sen beş yıllık işi nasıl oldu da elli yıla yaydın?
Yaymadım. Dört yılda mezun. Şimdi de hakim veya savcı olmak istiyorum.
Ah, yani yetmiş beş yaşında mı başladın hukuka? Daha önce aklın neredeydi?
Ne siz sorun ne ben söyleyeyim efendim. Hayat beni Almanyalara savurdu.
Ha, para biriktirip geleceksin, burada iş kuracaksın filan. Beceremeyince de hukuk.
Hayır sayın mülakatçı bey, yazılıyı geçtim. Sizden de yeterli puan alırsam hakim veya savcı olacağım.
Pe pe pe. Hangi partiye oy veriyorsun?
Anlamadım. Ne ilgisi var?
Ne demek ne ilgisi var? Her önüne gelen hakim olursa, savcı olursa ne olur bu yargının hali?
Ülkeye hangi partinin daha yararlı olacağını düşünüyorsam ona oy veriyorum.
İlk soruda kaçamak cevap. İkinci soru. Birisi çıkıp apartmanın izolasyonu yok, göğü ısıtıyoruz, yazın pişiyoruz, kışın donuyoruz. Yöneticilerimiz uyuyor mu? Demiş. Mahalle bekçisi de gözaltına alıp getirmiş önüne. Ne yaparsın?
Hiçbir şey yapmam, salıveririm.
Ne dedin, ne dedin? Yöneticilerimiz uyuyor mu demek istedin yani?
Öyle bir şey demedim. Adam dediğinde haklı da olsa, haksız da olsa bu onun görüşüdür ve görüşlerini ifade etmek özgürlüğü anayasa güvencesi altındadır.
Ben ona uymam, saygıda duymam. Yıkıl karşımda. Bir daha hakim olacak, savcı olacak.
Ama sayın mülakatçı bey, bunu hukuk fakültesinin daha ilk sınıfında öğretiyorlar. Anayasa...
Başlatma anayasana da babayasana da. Araştırın hemen bunu, üniversitedeki hocaları kimmiş. Ha, ayrıca sosyal medya mesajları da incelensin.
<laughs> Ama...
Galiba bir terör örgütünü daha yakaladık kuyruğundan.
Hmm. Haftaya Cuma, Ayasofya'da yine bir gösteri izleyeceğiz. Onu da konuşalım. Evet, şişirilen suni gündem ama aynı zamanda toplumsal fay hatlarımızdan biri. Kökleri nereye kadar gidiyor? Cumhuriyet mi? İttihat ve Terakki mi? Abdülmecit'e mi? Yoksa daha gerilere, İkinci Mahmud'a, Üçüncü Selim'e mi uzanıyor? Kuzey Marmara fay hattı gibi her an kırılabilecek ve sosyal depremlere neden olabilecek fay hatlarımız var. Yokmuş gibi davranıp üstüne kendi Kanal İstanbul'larımızı inşa edemeyiz. Haftaya kaldığımız yerden devam. Durmak yok. Hoşça kalın.
Oh.